Merhaba arkadaşlar. 2023 KPSS Gelişim Psikolojisi'nden beklediğimiz 14. sorumuz. Programa telefon ile bağlanan öğretim görevlisinin yaptığı açıklamaya göre ülkemizde üniversite okuyan gençlerimizin Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinin hangi basamağında sorun yaşadığı söylenebilir şeklinde soruluyor. Bir televizyon programında ülkemizin önde gelen siyasetçilerinden biri üniversite okuyan gençlere yönelik eleştirilerini aşağıdaki gibi açıklamıştır. Bizim üniversitede okuyan gençlerimiz kendilerini geliştirmiyor, konferanslara katılmıyor, alanlarıyla ilgili güncel olayları takip etmiyor, makale yazmıyor. Yurt dışındaki gençlere bakıyorum, sürekli araştırıyorlar, sürekli geliştiriyorlar kendilerini. Bu şekilde mesleklerinde başarılı olmaları imkansız, maalesef bizim gençlerimizden ümidimiz yok şeklinde bir eleştiride bulunuyor. Programa telefon ile bağlanan öğretim görevlisi, bu görüşme bize soruluyor. Aşağıdaki cevabı veriyor. Gençlerimizi bence haksız yere eleştiriyorsunuz. Yurt dışındaki gençler üniversiteyi bitirdikten sonra herhangi bir sınava girmeden alanları ile ilgili bir işe girdikleri için bu şekilde geliştiriyorlar kendilerini. Ancak bizim gençlerimiz üniversite bittiğinde okudukları bölümle ilgili bir iş garantileri olmadığı için doğal olarak kendilerini geliştirmiyorlar şeklinde bir eleştiride bulunuyor. Şimdi Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinde fizyolojik ihtiyaçlarımız, sonra güvenlik, sevgi, saygı, bilme, tanıma, anlama, estetik ve kendini gerçekleştirme şeklinde 7 basamağımız mevcuttur. Şimdi Türkiye'deki gençlere bakarsak fizyolojik ihtiyaçlar gideriliyor. Fakat üniversite okurken güvenlik ihtiyacı dediğimiz, bakın sadece can ve mal güvenliği değildir. Aynı zamanda gelecek kaygısı taşımamadır. Yani bir sigortalı iştir, bir maaşlı iştir. Hayatımızı devam ettireceğimiz şekilde kendimizi sağlık olarak, ekonomik olarak güvende hissetmemizdir. Şimdi üniversitede okuyan gençlerimiz okul bittikten sonra hani atanıp atanmayacaklarını bilmedikleri için son karanlık, yani bilinmiyor. Her şey olabilir, atanabiliriz de atanamayabiliriz de. Belki okuduğum bölümle ilgili bir iş yapmayacağım. Bundan dolayı bizim üniversitedeki gençlerimiz güven boyutunda olmadıklarından dolayı sevgi, saygı ve bilme, anlama boyutuna geçmiyorlar. Fakat yurt dışında okuyan öğrenciler, yani üniversite sayısı ona göre ayarlanmış durumda, istihdama göre ayarlanmış durumda. Üniversiteye girdiklerinde zaten bitirdiklerinde o mesleği icra edeceklerini bildikleri için o meslekte araştırmalarını yapıyorlar, makalelerini yazıyorlar, seminerlere, konferanslara katılıyorlar ki zaten üniversite bittiği zaman bu bildiklerini icra edebilecekler. Fakat bizim gençlerimize bu kadar yüklenmeye gerek yok, fizik bölümünde okuyor. Fakat bittikten sonra acaba fizikle ilgili bir iş yapabilecek mi? Bilmiyor. Bilmediği için de sadece dersleri geçme odaklı bakıyor. Bir gün önce çalışıyor veya kopya çekiyor, geçiyor. Yani buradaki aslında temel sıkıntı gençlerimizde değil. Onlara biz şunu demiş olsak, sen fizik bölümünü bitirdiğin takdirde direkt fizik öğretmeni olarak işe başlayacaksın. Eğitimine devam edersen üniversitedeki pozisyonlarda değerlendirileceğin şeklinde garanti verilmiş olsa bizim öğrencilerimiz de kendini güvende hissedecek. Üniversitede okurken o sevgi, ait olma boyutuna geçecek.
Etkili arkadaşlık grupları oluşturacak. Daha sonra saygı statü, işte makaleler yazarak, şunu bunu yaparak o saygınlığı sağlayacak. Ondan sonra kendi alanı ile ilgili merakını gidermek için birçok çalışmaya katılabilecek arkadaşlar. Demek ki bizim üniversitedeki öğrencilerimiz güvenlik boyutunda sıkıntı yaşadıkları için üst aşamalara geçemiyorlar ve kendilerini geliştiremiyorlar. Bir sonraki sorumuzda görüşmek üzere.